Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi A T V'nin en güzel dizisi Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölümünden kamera arkası yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. İşte on üçüncü bölüm set çekimleri devam ediyor. Set çekimlerinden birbirinden sevimli oyunculardan eğlenceli ve renkli kamera arkası paylaşımlar gelmeye devam ediyor. İşte ben de oyuncularımızın yepyeni paylaşımlarını Instagram sayfasından yayınlandığı kamera arkası paylaşımlarını sizler için anında bir araya toplayarak kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Bu haftaki bölümüyle daha da çok izlenme rekoru kıran dizimiz yine de birinci seviyede kendini totalde birinci yerini tutmaya devam etti. İşte tüm dizilerin kategorisinde birinci yeri tuttu. Bir Gece Masalı'nın başrol oyuncuları kendilerini sevdirmeyi başardılar. E, çiftimiz gerçekten de e, sevilen çiftlerden oldu. Yılın güzel dizileri arasına girmeyi başardı. Sizler için dizinin özel karelerini ve kamera arkası görüntülerini yayınlamaya devam ederim. Bu tarz paylaşımların, yepyeni karelerin, dizi çekiminden kamera arkası görüntülerin anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için özel paylaştığım kareleri anında görebilmek için. Yeni paylaşımları yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda yayınlarda olmak üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.